Dostlar, invade invade. Tek başıma kaldım burada ama yakalarsak birini döveriz. Gelsene kardeş. Ananı satarım ya. Neyse, anti stack kastık. Fazladan bir stack. Ölmeyin burada. Ölürsem takıma söverim. Net bir şekilde söverim. Ölmedim, güzel. Dostlar, 221 kişi olmuşuz. Önceki videodan beri. Canını yediklerim. Hedef 250. Karşımızda Nasus var. First pick Nasus'u daha önce birçok defa yani cezalandırdık. West'te oynuyoruz. Şu anda Elo'muz Gold. West'te tekrardan Diamond'a çıkmaya çalışacağım. Abi, Nasus dediğin karakter late'de kuvvetlenen bir karakter değil mi? Stack kasan bir karakter. Bunu neyle durdurabilirsin? Daha fazla stack kasabilecek bir karakterle durdur. Yani ana mentalimiz bu. Nasus'un üstünden olabildiğince fazla her yönden stack kasmaya çalışacağız. Adam da minyonlara yaklaştırmayacağız elden geldiğince. Bak, 10 minyona vurması troll bu. Düz vuruşla hortlaktan stack alacağız. 4 can. Baktığın zaman adamın daha 3 stack'i var. <laughs> Hop, hop. Hop. Ananı satayım, değmedi. 4 can daha. Bu adamı sürekli türtüklemeye çalışıyorum da güzel dodge atıyor ya. Halledeceğiz. Hepini halledeceğiz. Ah, gel babam. Potumuzu içelim. Biz bunu dövdük bu arada. Ananı satayım ya. Öldüremedik. Burada <laughs> adamı öldürebilseydim belki de şu açsam öldürür müydüm ya? Öldürebilseydim çok büyük avantaj sağlayacaktık da öldüremedik. Bak, bu adama karşı nasıl oynayacağız? Sürekli last hit yapa yapa büyüteceğim minyon dalgasını. Ananı satayım. Benim araba minyonlarla sorunum var dostlar. Araba minyonlar beni sevmiyor. Ben de araba minyonları sevmiyorum. Olabildiğince <laughs> alamıyoruz. Bak, minyon dalgasını büyütüyorum. Bak, jungle gelirse, bizim jungle gelirse bunu dive'larız. Adamın oyunu biter. Eğer burada beklemeye çalışırsa kulenin altında minyonun öleceği yöne doğru sürekli skill spamleyerek bunu türtükleyip türtükleyip duracağız. E attı troll. Bak, türtükleyip türtükleyip duruyorum. Ben kuleden beat yedim. Adam çok aha çok daha fazla zararlı çıktı diyecektim. Adam öldü anasını satayım. <laughs> Bak, TP'sini attı burada. Şuna bir desteğe gidebilirsek.
Oy. Büyük avantaj. Büyük avantaj. Ananı satayım, bizimki öldü. Yani bu adamın şimdi TP'si de yok. Oyunu bitti abi. Alsınlar o kill'i, önemli değil. Biz tanklaşacağız zaten. Her türlü vuracağız. Hayvan gibi stack kasıyoruz baktığın zaman. Şimdi öne geçtik. Hayvan gibi ittirecek miyiz? Hayır. Nasus'a karşı oynuyorsan hayvan gibi ittirmeyeceksin. Türtükleyeceğim. Adam geri mi kaçtı abi? Canı kalmadı anasını satayım. Burada last hit yapmaya devam edeceğim. Olabildiğince minyonlara yaklaştırmayacağım adamı bak. İçime giriyorum. Minyonlar minyonlara vursun. Bak adamı yaklaştırmıyorum abi. Dalgayı büyütüyorum. Bu adam 4 level. Dalgayı sağlam bir şekilde büyütürsek hatta o adamı orada dive'layabiliriz. Bak adam yok. Base attıysa da zararlı. O adamın oyunu yok. Bak uzaktan E atıyor. Uzaktan E atması da sıkıntı. Yani yavaştan da olsa bizim lane'i ittirmiş oluyor. Lane'i bize doğru yavaştan da olsa ittirmiş oluyor. Bak. Adam minyona yaklaştırmıyorum sadece. Zonluyorum. Sürekli zonluyorum abi. Şu anda zaten minyona yaklaşırsa bu adam ya sağlam bir kötek yiyecek. Anını satayım minyonlarla. Şu an aslında Vi gelse bunu dive'lasak daha iyi olur da ben tek dive'layacağım artık bunu. Ölsem bile sorun yok. Ölsem bile sorun yok. Ölmedim. Bak adamın kaybettiği minyon dalgasına bak abi. Bu adamın oyunu yok. Bu adamın daha da oyunu yok. 4 levelde kaldı bu adam. Dostlar bu build'den bu arada hiç bahsetmedim. Yani anasını satayım bu adam cidden bu koşullar altında girdi mi bana? Ölür mü la? Şu E tutarsa öldü bu. Tutmadı. NT, NT, sıçram var, sıçram var. Azıcık yakın dur. Bam. Harbi diyorum adamın oyunu, moyunu falanı filanı hiçbir şeyi kalmadı. Şimdi birazdan ultimiz de gelecek abi. Burayı seri bir şekilde ittirirsem eğer adamı arada zonlamaya çalışabilirim. Kuleye geçirtmemek için. Öyle bir şey de deneyebiliriz. O zaman oyun tamamen biter bu arada. Ultim var. Burada direkt zonlayalım. Aha sıçra attı. <laughs> Ne tilt olmuştur be.
Ne tilt olmuştur be. Neyse, burayı temizleyeyim. O adamın önde farm alması bize zarar verecek. Bu tam işimize gelmedi. Tam işimize gelmedi ama bu saatten sonra 300 stack olsa bile o adamın şeyi yok yani. Hiçbir işlevi yok. Yani burayı bu şekilde tutmasına da izin vermek birazcık saçma. Öldüm mü la? Anı satayım. Mental boom, mental boom. Yemin ediyorum. <laughs> Arkadaşlar, top lane Nasus'ları bu şekilde mental olarak boomlatabilirsiniz yani. Hortlan pençesi giriyorsun. Swain alıyorsun. Olabildiğince fazla stack kasıyorsun. Last hit'le adamın üstüne sadece stack kastırmamayı oynuyorsun. Sadece stack kastırmamayı. Zonlayıp zonlayıp duruyorsun. Başka hiçbir şey yok. <laughs> Abi. Brand vuruyor baba. Brand'e karşı bir şeyler de yapmamız lazım. Aha, tam TP'lik pozisyonuna. La tam TP'lik pozisyonuna. Bot lane'de öne geçirdik mi? Tertemiz. Yemin ediyorum tertemiz. Şunu anlamadım, bana niye gold gelmedi? Pyke ultiyle almadım onları. Allah Allah. Eskiden tüm takım arkadaşlarına gold veriyordu. Hayvani gold stackleniyordu falan. Şimdi öyle bir olay kalmadı herhalde. Bilmiyorum. Sadece AD carry'sine de gold veriyor olabilir. NT, NT, problem yok. Bir tane kurtçuktan. 37 farm nasıl? <laughs> Bu arada yani adamın tekrardan bir desteğe ihtiyacı var. Ama Brand muhtemelen right side'ında. O yüzden bu adam burada baya baya sıkıntı çekecek abi. Ih. Yemin ediyorum o Nasus'un yerinde olmak istemezdim şu an. O Nasus'un yerinde olmak istemezdim şu an. Bu arada aşırı derece snipe yemezsen deneyebilirsiniz dostlar. Swain doğru oynadığı zaman Nasus her türlü bu şekilde öl la. Anasını satayım, ne slow olmuş. Bu şekilde stun o bu arada. Stun. Slow da değil. Dövebiliyorsun. Oğlum kafa gitmiş benim lan. İki ayrı cümleyi iki farklı şekilde farklı farklı zamanlarda tamamladım anasını satayım. Korean base'imizi atalım.
Drake var. Bu adamla fazla iyileşmek de istemiyorum. Aha. Gel babam. Ananı satayım ya. My bad, my bad. Ama alırız bunları her türlü. Bu adamın bana demeci çıkmaz. <laughs> Şuna bak. Ana susamış Nilah. Hangimiz daha fazla can çekiyoruz baba? Hadi bakalım. <laughs> Bu arada yine takımın hepsi ölmüş. Tek başıma kalmışım. Burada ölmek istemiyorum açık konuşmak gerekirse. Manam da sıkıntı biraz. Ama ve lakin velev bu şekilde girerlerse bunları döveriz. Bu şekilde girerlerse döveriz. Manam çok az. Serap, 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 Serap. Mana yok, mana yok, mana yok. Öf. Satışı koyduk mu la orada? Şimdilik iyi gidiyor. Tertemiz. Yemin ediyorum rakip takım orada benim kuvvetimi bilmiyordu muhtemelen. Top lane'de masum masum çiftçilik yaparak kasıldım ya. Nasus misali. Benim kuvvetimin farkında değillerdi. <laughs> Nilah zaten <laughs> vuruşları yaptı. Ulti multi attı orada. Adam olayı çaktı anasını satayım. <laughs> Benim zamanım. Benim zamanım. Vallahi burası tam benim zamanım ha. Güzel bir şekilde girebilirsek oraya parçalarız. Vallahi parçalarız. Şu Seraph çok sıkıntı yapmaya başladı. Hop. Tertemiz. Arkada, arkada, arkada. Katarina. Ha. Onu da alırsınız babacım artık. Yemin ediyorum tertemiz. Ruh and GG. Bu arada burada görüş toplarken birini avlarsak oyun biter direkt. Balagat o Q'da değmedi. <laughs> Bak şu tanklık seviyesine bak anasını satayım. Aa! Çıldırırsın. GG.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu arada bu Katarina az buçuk vuruyor. Ananı satayım, ölüyorduk lan. Aha. Can çekmeye başlıyor. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Çok kanser karakter ya. Vallahi çok kanser karakter. <laughs> Bak bak, ruhla beraber şu canın doluşa bak. GG dostlarım. Canı yediklerim. Buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. GG. Kendinize iyi bakın. Bay bay.